Evet, Ferm'in altı yüz elli wattlık güzel bir planyası. Bir bakalım. Ürünün kutusunu açtığımızda ansiklopedi ile karşılaşıyoruz. Burada toz haznesi. Burada dengelemek için güzel bir dengeleme aparatı. Şurada yedek e, planyanın kayışına kadar, anahtarlarına kadar gönderiyor firma. Bir de ürüne bir bakalım. Ürün uzun bir kabloya sahip. Burada kademe olarak şu alttaki şuranın yüksekliğini kaldırmaya yarayan bir aparatı var. Buradan hava, yani çıkarttığı talaşları buradan atıyor. Buraya süpürge de bağlayabiliyorsunuz, adaptörü uyumlu. Deminki adaptörü buraya takıp işte lataları çıkartabiliyorsunuz. Silerken düzgün gönye olsun diye. Dediğim gibi ürün çift e, bıçaklı. Yani yeni nesil bıçak kullanıyor. Bir gücüne bakalım. Gerçekten ürünün gücü de kendini hissettiriyor. Ferm. Hayırlı olsun.